Herkese günaydın. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, önce bir tıraşımız var. Bir saç sakal tıraşı olalım. Bir kendimize gelelim. Ondan sonra bir spora gideriz. Şevval gelir yine. Şevval'le birlikte bakalım bugün ne yapacağız. Normalde pazartesi günleri izinli olduğumuz için Şevval'le birlikte ya bacak atıyoruz ya da sırt ön kol atıyoruz. O göğüs omuz çok çalışmıyor ama duruma göre yine bir program çıkaracağız. Bugün bir spora gideriz işte. Spordan sonra bir dışarı çıkarız. Hava biraz limoni. Duruma göre günü değerlendireceğiz. Takipte kalın. Evet arkadaşlar. Tıraşımız olduk. Şimdi eve gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Elim yüzüm açıldı ha. Vallahi elim yüzüm açıldı. Gençleştim. <laughs> Önce bir eczaneye gideriz. Bir multivitamin, magnezyum, çinkom bitti. Bunları alacağım. Ondan sonra sonra eve geçer. Ee, hızlı bir proteinli bir pankek yapacağım. Oradan bir yarım saat bir kahve, bir saat bir kahve molası yaparız. Sonra birlikte spora gideriz. Evet, ilk hareketimiz close grip lat pull down'la başlayacağız. Haftanın ilk idmanını atacağım. Ee, yine lat odaklı devam ediyorum. Haftanın iki defa lat çalışıyorum. Birinde lat odaklı, birisi de upper'la başlıyorum. Daha böyle ağırlıkları arttırarak devam etmeye çalışıyorum. Close grip yapacağım. Hem latlarımı geliştirmek istiyorum hem de e, sırtımın ortasına biraz daha yoğunluk vereceğim. Bir close grip lat pull down, bir row yaparım. Şey, şey e, seated row. Bir tane yine üste dönerim iki hareketle de. Bir upper row, bir tane de arka omuz çalışır. Bir tane ön kol yaparız. Belki yine ikiye döner. Onu biraz hissiyata göre devam ediyorum. Biliyorsunuz. Öyle, şu an ilk bir ısınma setlerini girelim. Biraz ısınalım. Hoppa.
Isınırken, ısınırken biraz çektikten sonra aşağı bekliyorum. Sırtımı iyice sıkıştırıyorum. İyice aktivasyonu sağlamak istiyorum. Kaslı bağlantısını kurmak istiyorum. Bu bir taktik. İyi hissettiriyor. Bunu deneyin. Sete girerken biraz da zaten ağırlığı arttırdıktan sonra daha sert çekişler yapıyorum. Yine negatiflerine sıkıştırmasına biraz veya da salarken yavaş bırakmaya çalışıyorum ama ağır kiloyu adeleye aldıktan sonra daha sert çekişlerle devam ediyorum. Ben faydasını gördüm bu taktiğin. Siz de deneyin yani. Bir set daha ısınalım. Bir set daha ısınalım, sonra sete gireriz zaten. Ah. Sizin favori hareketiniz hangisi? Onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakalım Şevval Hanım ne yapıyor? Siz ne yapıyorsun? Ha, idman diye. <laughs> Telefonla uğraşıyor.
Öğretmenler Günü. Mesajlarıma cevap gelmiş de. Onlara baktım.
Hmm.
Hocalarımın öğretmenler günü. <laughs>
<laughs>
Mikrofonun düşüyordu.
Mikrofonumu aldı. Neyse Şevval'e biraz salça olduktan sonra <laughs> artık onu rahat bırakalım. <laughs> Bırakalım kız idmanını yapsın ya. Yok mu bir Şevval'le bacak idmanımız? Neyse arkadaşlar. Hadi setimize girelim.
Lanet olası. Hiç fena değildi. Evet, bir su içelim. Ah, su önemli. Su için abi. Oh. Bize geçelim. Bu yeteri kadar ağırlığını arttırdık. Seviyorum bu hareketi ya. Yani güzel hareket gerçekten, seated row'u yapın ya. Üç boyutlu sırt için. Herkes bas bas bağırıyor. Bir zahmet yapın yani. Diyorsunuz sırtınız kalınlaşmasını istiyorsa bu hareketi yapın. Düzgün yapın. Tek fark orada geliyor. Bu da hemen olmuyor zaten. Zamanla. Biliyorsunuz yani altı ay, bir sene. Daha hala hareketin açılarını, durumu öğrenmeye çalışıyorsun ister istemez. Kendinize göre ayarlayın işte. Varsa sorularınız, kafanıza takılan bir şey yorumlarda yazın. Muhabbet edelim. Mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışırım. Oo, kafası geldi.
Üçüncü harekete geçelim. Evet, üçüncü hareketimizi yapalım. Kendini çekince zor oluyor be. Allah zor oldu. Üst kısmına doğru odaklanacağım. Ve arka omuza doğru. Komple genel bir çalışma seti olacak. Ondan sonra arka omuz yaparız. Bir tane bir hareket bana yetiyor yani. Sıkıştır. İyiydi be. İyiydi vallahi, çok iyiydi. Çok harekette kaldım, iyi kaldım yani. Ne diyorlar? Kas zihin bağlantısı mı? <laughs> Ha? Ay iyiydi. Lezzetli. Lezzetli, tekrar arttırırız. Pıtırcık bak ne yapıyor. Hehe. Arka omuz hareketi yapalım. İzole. Ondan sonra kola geçelim. Of. Adamımızı atacağız. Yine preacher curl. Geçen hafta da aynısını yaptık. Son iki hafta da aynı şeyi yapacağız. Ve aynı şeyi yapmaya devam edeceğiz. <laughs> Böyle abi, böyle bir vizyon abi. Nasıl takip edeceğim ağırlığı? Makinede ağırlığı fullleyene kadar devam ediyorum. Ay. Evet, kameramanım <laughs> takılıp düşüyordu. <laughs> Arkadan sırtım nasıl gözüküyor? Ben o zaman setime giriyorum.
Buyurunuz.
Teşekkür ederim yavrum. Hoppa. Ah. Acımadı ki. <laughs> O acıdı. Geçen hafta elli kilo yaptım. Bu kadar tekrar çıkmadı. on tekrar çıktı mesela. İşte bunu takip edebiliyorum. O için hareketi değiştirmiyorum. Yani aynı hareket, aynı işte makine veya serbest neyse. Öyle devam ediyorum yani. Gel sen de at.
Ben de atayım, biraz kol yapalım.
Hadi gel. Evet, burada benim desteğim şart.
Dur yapamam. <laughs>
Set sayılır mı bakarız. Gel bakalım. Hoppa. Hadi. Ne diyorsun? iki. üç. Sadece elim orada. Yardım bile etmiyorum açıkça söyleyeyim sana. Çek. Şu an bütün gücüyle çekiyor. Ne bu kuvvet antrenmanı mı? Ananı. Yürü be. Yürü be. Çok iyi. Ah. Ah. Evet arkadaşlar, idmanın sonuna geldik. Bizim pilimiz bitti. Yorulduk. Güzel bir idman çıkardığımızı düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.